Seçim çalışmaları kapsamında gecenin ilerleyen saatlerine kadar mahalle toplantıları, hane ve esnaf ziyaretleri gerçekleştirerek Eyyübiyelilerle bir araya gelen Başkan Mehmet Kuş, Hayati Harrani Mahallesi'nde vatandaşlarla buluştu. Ev toplantısının yapılacağı mahallede büyük coşkuyla karşılanan Başkan Mehmet Kuş, burada mahalle sakinlerine hitap ederek desteklerini istedi. Eyyübiye'ye yapılan hizmet ve yatırımların AK Parti'ye verilen güçlü desteğin bir karşılığı olduğunu, ancak Eyyübiyelilerin bunun kat kat fazlasını hak ettiğini dile getiren Başkan Kuş, şu ifadeleri kullandı.
5 yılımızı bitirmiş olacağız. Tabii ki bu 5 yıl içerisinde seçimlerden önce ve seçimlerden sonra sizlerin yoğun bir talebi olan bir doğalgaz talebiniz vardı. O gün itibariyle sizlere doğalgazı Eyyübiye'ye kazandıracağımıza dair bir vaadimiz vardı. Ve elhamdülillah hummalı çalışmalarımız neticesinde doğalgazı Eyyübiye'ye kazandırdık. Kanallarını böyle çırpa çırpa yeni hedeflere uçması gerekiyordu. Ve Güneyşehir vaadimiz elhamdülillah hayata geçti. İşte otogarın yeni otogarın satırların hemen altında muhtemelen görmüşsünüzdür. Şu anda yeni bir konut TOKİ yapıyor. Tabiri caizse yeni bir şehir.
Hayati Harrani Mahallesi'ndeki buluşmanın ardından Hacı Ahmet Damar öncülüğünde Damar ailesi ve akrabalarıyla bir dost meclisi toplantısına katılan Başkan Kuş, burada da yapılan çalışmaları değerlendirerek yeni dönemde yapılacaklar hakkında istişarelerde bulundu.